Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tüpraş hisse senedine kısa bir değerlendirmede bulunalım. Tüpraş hisse senedi dün yapmış olduğu yukarı yönlü yeni bir hareket ile 85.40 zirvesini gördükten sonra bugün gelen kar satışlarıyla birlikte kapanışı 81.10 seviyesinden yaptı arkadaşlar. Geçmişten baktığımızda daha öncesi en dip seviye olarak 73'lerden başlattığı hareketi zirve olarak 95'lere kadar taşıyan hisse fiyatı bu noktadan yaptığı düzeltme ile birlikte 79 civarında verdiği yataya döndüğü ve buradan bir tepki ile tekrar 85'leri bir test etmiş oldu. Bu noktada hissenin artık kendisine bu bölgede bir destek kanalı oluşturma çabasında, yani bir trend kanalı başlatma çabasında olduğunu söyleyebiliriz günlük periyotta baktığımızda. Bunu şu şekilde de hemen bir regresyon kanalı içerisine alıp çizersek bize fiyat anlamında da kanal anlamında da ne durumda olduğunu daha net bir şekilde gösterir. Gördüğünüz gibi hisse şu anda regresyon kanalının alt bölgesine geçmiş durumda. Bu noktada kendisine trend desteği olarak seçtiği yere kadar geri çekilmeler makul karşılanır. Yukarı yönde hareketlerinde ise üst bandı test etme ihtimali her zaman için vardır. Hisseyi daha kısa periyotlarda değerlendirmek gerekirse, fakat öncesinde hemen şunu da ifade edelim. RSI'nin 50 üzerine atması, tekrar bugün 50'nin altına doğru bir gelip ortalamasını test etmesi söz konusu. Bu noktada hani hissenin sanki bir düşen kırılımı da onaya geri çekilme gibi bir hareket olmuş oldu. Çünkü dünkü agresif hareketin bugünkü düzeltmesi de agresif bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Hisseye ortalamalar bazında değerlendirmek gerekirse, yani hisse 10 günlük ortalaması olan 81.35 altında bir kapanış gerçekleştirdi. Yani bunun üzerinde kapatabilseydi daha güzel olurdu. Gün içerisinde MA55 üzerindeki hareketleri kalıcı olmayınca maalesef hisse kar satışlarına karşı ayakta duramadı diyebiliriz. Şimdi kısaca hemen saatlik periyotta durumunun ne olduğunu bir değerlendirmeye çalışalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, saatlik periyotta yukarı yönlü hareketini başlattıktan sonra EMA 55 üstü sert hareketlerle birlikte haftalık pivot R2 seviyesini geçip oradan kar satışlarıyla tekrar saatlik EMA 50 üzerine bir dönüş gerçekleştirmiş. Şu an için EMA 55 81 seviyesinde hisse fiyatını karşılamış gibi gözüküyor. Bu noktadan eğer bir dönüş yapabilirse sanki zaten baktığınızda bir filama oluşumu söz konusu. Bu filamanın hedefiyle birlikte tekrar yukarı yönlü bir 85 üstüne doğru bir hareket etme çabası olabilir. Ama burada önemli olan hissede oluşan hacimsel desteğin ortalamalarının üzerinde gelmesi. Yani hacimsel destek düşük olduğu için şu an için baktığımızda yetersiz kaldığını görebiliyoruz. Bu noktada herhangi bir pozitif etki sağlayacak bir hacim gelmemiş gözüküyor. Hemen kısaca Hull sistemle alakalı durumunu değerlendirmek için bakalım. Bizim al-sat sinyallerimiz şu an için kapalıymış. Hemen onları açtığımızda evet, gördüğünüz gibi Hull sistem şu bölgede al sinyallerini ürettikten sonra hisse fiyatı R2 haftalık direncimizi test etmiş. Daha sonrasında Hull 14 altında kapanışlar gelince sert düzeltmeye maruz kaldı bugün gün içerisinde. Şu an için Hull 14 yüzü aşağı kesmek üzere. Buradan kesmeden dönerse tekrar yukarı yönlü bir trend başlatabilir. Hull 100'ün altında kapanışlarda hisseyi baskı altına aldığını her zaman söylüyorum. Bu noktada en önemli noktalardan bir tanesi de haftalık pivot değeri 80.60. Yani haftalık pivot üzerinde muhakkak kalmalı hisse. Özellikle yarın haftanın son işlem gününde hisse fiyatını 80-60 üzerlerinde toparlayabilir. Hatta en güzeli Hull 50'nin üzerinde 82-25 üzerinde kapanışlar yapabilirse hisse fiyatı bir pozitif etki yaratabilir. Hisse için güzel olur. Tüpraş hissesi için kısa değerlendirmemiz bu kadar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar diliyorum.